Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir After Effects dersine hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde bir önceki derste yaptığımızda benzer bir logo introsu yapacağız. Şöyle bir izleyelim öncelikle. Tabi biraz farklı olacak. Şöyle logomuzu parçalara ayıracağız ve hareket vereceğiz. Ve böyle güzel bir intro hazırlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle New Composition. Buna logo ismini verdim. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. otuz kare hızında ve beş saniye. Kompozisyonumu oluşturdum. Ardından hiçbir yere tıklamadan tekrar bir tane daha kompozisyon oluşturuyorum. Buna da şöyle logo tutucu ismini verdim. Yalnız bu sefer sadece logo olacağı için bu layer'da, bu proje dosyasında dört yüze dört yüz piksel genişliği. Bunu da oluşturduk. Şimdi sadece şu logomu buraya sürükleyeceğim. Buraya geldi. Logom gördüğünüz gibi kenarlarda biraz boşluk var. O yüzden Ctrl Alt ve Fatsa F tuşuna basarsam tam ekrana oturacaktır. Şimdi bunu kapadım. Tekrar logoya döndüm ve şu placeholder buraya sürükledim. Artık logom burada. Şöyle bakarsam logomu görebilirim. Şöyle P'ye basıyorum. Birazcık yukarı alabilirim logoyu. Birazcık daha yukarı aldım. Buraya yazı falan da gelecek. Ardından şu view show grid dersem şuradan da açıp kapayabilirim. Şöyle gridimiz geldi. Şöyle logomuzun etrafına bakarsak şurada dört yüze dört yüz piksel açmıştık hatırlarsanız. Onun çerçevesini görebiliyoruz. Yani bu karelere tam oturuyor. Şimdi buna maske yapacağız. O yüzden şuna isim verelim. Birkaç tane kopyasını alacağız çünkü. Enter dedim ve şöyle şu layer'ı seçip Enter'a basarsam ismini değiştirebiliyorum. sıfır bir diyorum buna. Şimdi bundan birkaç tane daha kopya alacağız. Ctrl D, Ctrl D. Şöyle beşe kadar getirdim.
Üst, üst üste beş tane aynı layer'dan var yani. Şimdi bu seçiliyken üstteki Q tuşuna basarsam gördüğünüz gibi Shape Tool aracına geçti ve Rectangle Tool'dayım. Bildiğiniz üzere herhangi bir layer seçiliyken bir şekil çizdiğimiz zaman o şekil maske oluyordu. Şöyle alttakileri kaparsam gördüğünüz gibi maskeledi. Kontrol Z diyorum. Şöyle yaklaşıyorum. Çerçevemiz zaten burada belli oluyor. Şöyle şuralarda. Köşeden tuttum. Şöyle bir sonraki köşeye kadar maskemi çizdim. Şöyle bakarsam sadece bu parça gözüküyor şu an. Şimdi bu maskeyi aşağıdakilere de yapmak istiyorum sırasıyla. O yüzden şu maskeyi seçtim. Kontrol C diye kopyaladım. Ve şöyle alttakine geldim. Kontrol V dedim. Tekrar aynı yerde maske var. V, V tuşuna bastım. One. Ve şöyle ikinci maskeyi biraz aşağıya aldım. Burada tabii şöyle bittiği yere getireceğim. Maskem şu an tabanı burada. Dolayısıyla öbürünün üst tarafı da oraya gelecek. Şimdi bu işlemi tekrarlayacağım aşağıya kadar. Tekrar buraya geldim. M tuşuna basarsam maskemi görüyorum. Seçtim ikinci maskeyi. Kontrol C ve alta geldim. Kontrol V. Yine yaklaştım. Ve böyle aşağıya aldım. Tekrar M'ye bastım. Kontrol C Han kopyaladım. Kontrol bir yapıştırdım. Bu arada böyle mouse tekerleğiyle yanaşıyorum. Böyle pan, yani sağa sola götürmek istediğim zaman da alta basıp mouse tekerleğiyle sağa sola gidebiliyorum. Bu arada eğer bu maskeyi çizdiniz ama şöyle büyütmek ya da küçültmek istiyorsunuz. Gördüğünüz gibi çekince sağa sola geliyor. O yüzden maske seçiliyken şöyle layer'a geldik. Maskeye tıkladık. Kontrol T'ye basarsam gördüğünüz gibi artık büyütüp küçültebiliyorum. Bu da ek bir bilgi olarak kalsın. Tekrar seçtim maskeyi. Kontrol C ile kopyaladım ve bir aşağıya geldim. Kontrol V ile yapıştırdım. Bu da son parçamız olacak. Tamamdır. Şuraya bir harf yazıp silersem burayı temize çekebilirim. Şu grid'i şimdi kapayabiliriz. Şöyle bakarsak teker teker hepsini ayırmış olduk.
Şimdi bütün bu layer'ları seçip bunları üç D yapmamız gerekiyor. O yüzden şurada bir üç D ikonu olması gerekiyor. Onu göremiyorsanız F dörde basıp şuradaki ikonu görebiliriz. Hepsini de aktif ettim. Artık bunların hepsi üç boyutlu bir layer oldu. Şöyle görebiliriz. Herhangi bir tanesini seçip R'ye basarsam, yani rotation, şöyle bunu kaparsam sadece iki boyutta tek bir seçenek var. üç boyutu aktif ettiğim zaman X, Y ve Z koordinatlarını görebiliyorum. Şöyle yapalım. bir yirmiye gidelim. Şurada Y rotation'la bir keyframe verdik. Yani bir yirmide burada olacak. Ardından şöyle başlara gidelim. on beşinci frame'e geldim. Ve bu Y'yi çeviriyorum. Eksi iki yüz yetmiş diyelim. üç, işte bir buçuk tur dönsün. Şöyle. Tamamdır. Şimdi bu iki keyframe'i seçtim. F dokuzda easy ease verdim. Şöyle bakalım. Hareket yavaştan başlasın istiyoruz. O yüzden seçtik. Şöyle Shift ile birlikte uzatırsam böyle yavaşça gelip hızlanacak ve yine hızlı bir şekilde inecek. Biraz daha hızlı inmesini istiyorsak şurayı böyle sağa doğru yaslayabiliriz. Az önceki daha iyiydi. Şöyle. Tamamdır. Şimdi bunu kopyalayacağız. kontrol C ile. Ardından şöyle hepsini seçip kontrol V ile yapıştırırsak hepsine geldi. Şöyle U'ya basarsak. Tabi yapıştıracağım zaman on beşinci frame'de olmam gerekiyordu. Böyle on üçüncü frame'deyken yapıştırınca oraya geldi. Başlangıç noktasını phase alıyor. Dolayısıyla şöyle taşıyacağım ya da şöyle silelim. Şuradayken yapıştırırsam gördüğünüz gibi imlecimden itibaren yapıştırıyor. Şöyle tekrar buraya bir A yazıp sildim. Şöyle bir bakalım. Aynı anda hareket ediyor. Bunu şöyle yapacağız. beşer frame kaydırabiliriz ya da dört frame. dörde geldim. sekize getirdim. Biraz farklı olması için böyle yaptık. Şimdi sıfıra bastım.
Gördüğünüz gibi hareketimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi buna bir tane arka plan yapalım. Ctrl G Yozgat tuşuyla bir tane Black Solid istedim ve buna B G diyorum. OK dedim. Şöyle aşağıya alırsam en aşağıda olacak. Buna efekt olarak bir de Gradient Ramp vereceğiz. Bu şekilde. Şöyle şurayı bin seksen yaparsam böyle düz bir çizgi olarak ayır-, ayrılmış oldu. Aşağıyı da şöyle arttırıyorum. Şuradan Sweep Color diyebiliriz ve Radial Ramp diyebiliriz. Birazcık da Scatter arttırabiliriz. Biraz daha karanlık olmasını istiyorsak şurayı sağa doğru götürürsek gördüğünüz gibi kararıyor. Sola götürürsek de aydınlanıyor. Şu an güzel ama. Tamam, arka planı da böyle olsun. Tabii siyah beyaz kullanmak zorunda değiliz. Renkleri buradan değiştirebiliriz. İstediğiniz renkler varsa oradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buna şöyle bir bakalım. Şu kesik gibi bir yer var. O şu maskeyi şöyle seçtik. M'ye bastık. Maskemizi seçtik. Şöyle yanaştık. Birazcık yukarı alırsak tamamdır. Böyle halledebiliriz bu sorunları. Şimdi buna şöyle bir de ışık koyalım. Şöyle sağ tık light dedim. Spotlight isteyeceğim. Şu özelliklerle istiyorum. Cast Shadows. Tamam dedim. Şöyle bakarsam farkını şöyle görebiliriz. Şöyle açıp kapayım. Gördüğünüz gibi ışığın da etkisini görmeye başladık. Eğer ışık az geldiyse şöyle seçip Light Options'a gelip şuradan Intensity'yi arttırabiliriz. Birazcık arttıralım hatta. Şimdi şöyle sıfıra basıp izleyelim. Evet. Işığımızı da ayarladık arkadaşlar. Şimdi yazımızı ayarlayalım. Şöyle geldik yine. Spotlight'ı şöyle alabiliriz aşağıya. Background'ın üstüne. Ctrl T'ye bastım. Yazı aracına geçtim. Şöyle tıkladım. Ve metnimi yazdım. Ctrl Enter'a bastım. Şöyle alt mouse tekerleğiyle yanaşıyorum.
Bu anchor point'im şu an şurada gördüğünüz gibi. Rotate edersem şuradan çeviriyor. Bunu şeklimizin merkezine alacağız. Şöyle V'ye bastım. İki tane seçeneğim var. Şu Pan Behind Tool'a gelip kontrolle basarken çift tıklarsam gördüğünüz gibi şeklin ortasına geldi. Kontrol Z diyorum. Kısa yolda Kontrol Alt Home. Ardından bu Align'dan bunu yatayda ve dikeyde ortaladık. Ve şöyle aşağıya aldık. Tabi yazımı seçeceğiz. Şu karakterden onu büyütebiliriz. Şuradan fit diyorum. Yazımı seçtim. Fontla çok uğraşmak istemiyorum. Siz beğendiğiniz fontta çalışabilirsiniz. Bilgisayarınızdaki fontlar zaten burada gözüküyor. Şimdi yazımızı da şöyle ayarladığımızı varsayalım. Ardından şuradan Shape Tool'a gelip Rectangle Tool'u seçersem bu yazıya mat yapalım bir tane. Şöyle yazıyı seçtim. Şu karakter bölümünden şu T sembolünün orada yazının arasındaki boşlukları kapatıp kısaltıp uzaltabiliyorum. Şöyle yüz yirmi diyelim. Tamamdır. Tekrar geldim Rectangle Tool'a. Bu sefer hiçbir layer seçili değil. Şöyle yazımı içine alacak şekilde böyle bir kare çizdim. Şu Align'dan ortaladım. Buna isim vereceğim. Text Mat dedim. Yalnız bunun tam yazımızın üstünde olması gerekiyor. Üst üste. Şöyle yazıya gelip F dörde basarsam şurada Track Matte bölümü var. Şurada Alpha Matte dersem sadece yazım bu karenin içinde gözükecektir. Gördüğünüz gibi kareyi zaten görünürlüğünü kapadı. Yazıya gelip böyle P'ye basarsam şuradan sağa ya da sola alırsam gördüğünüz gibi gözükmüyor. Şimdi buna hareket verelim. Daha doğrusu mata hareket verelim. Şöyle P'ye bastım. Ne yapalım? Şöyle iki. Şu hareketini tamamladıktan sonra iki on beş civarı burada pozisyon alsın.
Ya da şöyle üç yapalım onu. üçte burada pozisyon alsın. Şöyle iki on civarında da şöyle Shift ile birlikte sağa çekiyorum. Çok uzaklaştırmıyorum yalnız. Hemen bitişiğine bırakıyorum. Yine seçtim bunların ikisini. F dokuza bastım. Şöyle bir bakarsam yine şu hızını ayarlayacağım buradan. Yavaştan gelsin istiyorum. Yavaştan geliyor, sonra hızlanıyor. Bu da tamamdır. Şimdi bir tane de lens flare yapalım ve yavaştan intromuzu sonlandıralım. Ctrl Yozgat Y tuşuyla bir tane daha solid istedim. Buna flare, flare adını verdim. Şöyle text'in altına aldım yani yazının. Şöyle efekt verirken efekt konsol çağırdım. Şöyle lens flare seçtim efekt olarak. Effects konsol sizde yoksa Effects and Presets bölümüne buraya yazabilirsiniz. Aynı efektleri. Böyle sürükleyip bırakabilirsiniz. Böyle sildim tekrar tekini. Şuradan yüz beş milimetreye geldim. Bu arada şu blend modunu şöyle add yaparsam arka plan gözükecektir. Şurada yazımız gözükmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Şurada bir de lens flare'ın orada şurada flare center var. Gördüğünüz gibi sağa sola istediğim yere götürebiliyorum. Şurada bir de koordinat düzlemi var. Bunu alıp tam şöyle yazımızı görelim. Şuradan başlıyor yazımız. Şuna tıklarsam tam böyle burayı hedefleyebiliyorum. Şöyle on saniyede ileri gidelim. on frame. Yine bunu seçtim. Tabi burada keyframe vermedik. Geri geliyorum. Flare Center'e şurada bir keyframe verdik tam buradayken. Ve üç beşe gittik. Yani tam bu sefer tam bitişine götürdüm. Şu parlaklık çok fazla. Şuradan Flare Brightness'ı düşürüyorum. Ya da şöyle yapalım. Tam başladığı zaman sıfır olsun. Burada bir keyframe verdim Flare Brightness'a. Shift Page Down'a basarsam on frame ilerleyecektir. on frame sonra bu kırk beş olsun mesela. Ardından tekrar sıfır olsun. Şöyle bir daha bakalım. Şu flare'i seçip U'ya basarsam bütün keyframe'leri görebilirim. Şöyle seçtim, F dokuza bastım.
Şu alttaki yani brightness'ın keyframe'lerini şöyle seçtim. Seçtikten sonra şu en sonuncusuna gidip alta basıp çekersem gördüğünüz gibi buradan itibaren uzuyor. Bunları biraz daha geri aldım. Böyle beğeneceğim bir şekilde sokana kadar uğraşabilirim bununla. Şimdilik böyle bırakıyorum. Zaten güzel gözüküyor. Tamamdır. Başka ne yapabiliriz? Şöyle bir daha bakalım. Son halini şöyle bir görelim. Buna istersek şöyle logoyu aşağıya da alabiliriz. Ya da şöyle bir şey de yapabiliriz. Tam şurada hareket bitiyor. Gördüğünüz gibi dönüş hareketi. iki beş civarında bitiyor. Şöyle hepsini seçerim. Bütün dönüş hareketlerim burada gördüğünüz gibi. Hepsini seçtim. Ctrl Shift C diyerek precompose edelim buna, bunları. Şöyle logo logo tek diyelim buna. Şöyle iki sıfır beşte hareket bitiyordu. Şu logo tek'e geldim. Ctrl Shift D Denizli. Bunu kesiyorum. Şöyle buradan itibaren. Üst parçayı silebilirim. Ya da ondan itibaren keseceğim. Birazcık da boşluk olsun. Ctrl Shift D. Şu sonraki parçayı siliyorum. Gördüğünüz gibi. Buradan itibaren logom artık gözükmüyor. Ctrl D diyerek kopyasını aldım. Tam bittiği yere bunu taşıyorum. Sağ tık. Üsttekine geldim. Sağ tık. Transform. Pardon, time bölümünden Time Reverse Layer. Evet, şimdi hareketi tersine çevirmiş olduk. Şöyle bakarsak. Son olarak da şöyle bir tane kapanış yapalım. Ctrl Y ile bir tane daha solid istedim. Bunun rengini de şöyle şuradan bir renk aldım. OK dedim. En üstte duruyor bu. Şöyle kaparsam Şöyle dört civarında buna opacity verdim. Şöyle yüzde yüz değerinde. Bunu sıfır yapıyorum. Şöyle aktif ettim. Şöyle on beş frame sonra da bunu tekrar yüz yapabilirim. Şöyle bakarsak seçtik, F dokuz verdik. En baştan bir izlersek gördüğünüz gibi intromuz hazır arkadaşlar. Umarım tane tane anlatabilmişimdir. Eğer aklınıza takılan bir şeyler olduysa yorum atıp aşağıya biz de paylaşırsanız cevap yazmaya çalışırız. Siz de beğendiyseniz beğeni atmayı ve yorum atmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki derste görüşürüz. Hepiniz hoşça kalın.